Kıymetli arkadaşlar, değerli K P S S adayları, hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi iki K P S S Vatandaşlık ve Güncel Bilgiler denemelerine devam ediyoruz. beşinci videodayız. Önceki videolardan sonra arka planı değiştirme isteği geldi birkaç kişiden. Ben de arka planı değiştirdim. Umarım hoşunuza gider ve hemen ilk sorumuzla başlayalım. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdaki suçlardan hangisinin mahkumiyeti milletvekili seçilmeye engel değildir diye sorduk. Burada milletvekili seçilme şartlarını hemen hatırlıyoruz. Orada size ne demiştik? Yüz kızartıcı suçlardan mahkum olmamak demiştik. Bir gün bile yatan milletvekili olamıyordu. Şimdi yüz kızartıcı suçlara bakalım. Dolandırıcılık yüz kızartıcı suç mudur? Evet. İnancı kötüye kullanma, resmi ihaleye fesat karıştırma, kaçakçılık, bunlar yüz kızartıcı suçlardandır. Ama taksirli suçlardan ceza alan gene milletvekili olabiliyordu değil mi? Doğru cevabımız E seçeneği olacaktı. Yani yüz kızartıcı suç deyince bazıları sadece tecavüzü falan düşünüyor. Bunlar da yüz kızartıcı suçlardan. dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'na göre gerçek veya tüzel en az yedi kişinin kazanç paylaşma dışında belirli ve ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek yoluyla oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kişi topluluğu aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Ö S Y M dernekleri daha önceden sordu ama bu sefer soruyu büyütmüş, paragrafı uzatmış. Burada bizim için kilit kelimeler bakın en az yedi kişinin diyor, kazanç paylaşma dışında diyor ve tüzel kişiliği olduğundan bahsediyor. Tabii ki doğru cevabımız dernek olacaktı. Kooperatiften şuralarla ayırıyor kendini. Geçtim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi OHAL sebeplerinden birisi değildir diye sorduk. Kıymetli arkadaşlar, sıkı yönetim iki bin on yedi senesinde kaldırıldı ve Ö S Y M bu konuda daha soru sormamış kurum sınavlarında. Neden size sormasın diyorum. Seferberlik, ayaklanma, salgın hastalık ve savaş OHAL sebeplerindendir. Ama sıkı yönetim iki bin on yedide kaldırıldı. Doğru cevap E seçeneği olacaktı. İdarenin hukuka uygunluğunun verimli şekilde yürütülmesi ve geliştirilmesi için Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak hangi kurum kurulmuştur diye sorduk. Tekrar okuyalım. İdarenin hukuka uygunluğunun verimli şekilde yürütülmesi için diyor ve Cumhurbaşkanlığına bağlı olan kuruluşu soruyor. Bu kuruluş Devlet Denetleme Kurulu'dur, yani D D K'dır değil mi? Doğru cevabımız D seçeneği olacaktı. Devlet Denetleme Kurulu D D K diye de verebilir. Adliye mahkemelerince verilen ve kanunun başka bir adli yargı merciine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme merci aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Adliye mahkemelerince adli yargı merci dediği anda soru bitti zaten. Adli yargı merciinde son inceleme merci neresiydi? Yargıtay'dı değil mi? Peki bize soruda idari deseydi nere diyecektik?
Danıştay diyecektik. Adli derse Yargıtay, idari derse Danıştay. Devlet Memurları Kanunu'nda devlet memurlarına yaptıkları hizmetler için lüzumlu bilgilere ve yetişme şartlarına uygun şekilde sınıfları içinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanını sağlamak ifadesiyle aşağıdakilerden hangisini tanımlamaktadır diye sorduk. Kıymetli arkadaşlar, Devlet Memurları Kanunu'nda kariyeri bu şekilde özetlemiş, böyle bir metinle özetlemiş. Doğru cevabımız kariyer olacaktı. Kıymetli arkadaşlar, Devlet Memurları Kanunu'nda böyle terimlerden sorabileceği ne var? Liyakat var, kariyer var ve sınıflandırma var. Bu üçünden biri gelebilir. Özellikle paragrafı iyi okuyun. Paragrafı okuduğunuzda kendiliğinden çıkıyor zaten. Ben zaten devlet memurları ile ilgili basit olarak çıkabilecek soruları sizlere sundum. Gene sunmaya devam edeceğim. Biraz daha detay, biraz daha ayrıntıya girmek isterse Ö S Y M direkt buralara girecektir diye düşünüyorum. Sınavda şaşırmayalım, şimdiden öğrenelim diye ekledim. Sonraki denemelerde de liyakatı sınıflandırmayı ekleyeyim, onları da öğrenelim. Aşağıdakilerden hangisi özel idari kolluk içerisinde yer alır diye sorduk. Özel idari kollukta kim vardı? Zabıta vardı değil mi? Doğru cevabımız E seçeneği olacaktı. Köy kanununa göre köy muhtarı aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir? Ö S Y M'nin tipik soru tarzıdır. Birkaç kez sorunca çok kişinin düştüğünü gördü, çok kez sordu. Köy muhtarını köy derneği seçer. Çünkü köy derneğine bütün seçmenler üyedir. Doğru cevabımız köy derneği A seçeneği olacaktı. İç hukuk yollarının tüketilmesinin ardından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi kaç aya indirilmiştir diye sorduk. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmak istiyorsak ülkemizdeki iç hukuk yollarını tüketmemiz lazım. Hepsine gitmemiz lazım. Hepsinden istemediğimiz karar çıkarsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuralım dedik. İç hukuk yollarını tükettikten sonraki dört ay içinde başvurabiliriz. Önceden altı aydı, dört aya indirildi. iki bin yirmi iki senesinde dört aya indirildi. Neden size sormasın diyorum. İnsan hakları hukukunda gelebilir, güncelde gelebilir, genel kültürde de karşınıza gelebilir. iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri'nde bilim kültür alanında ödül alan ve Aralık iki bin yirmi bir tarihinde vefat eden Türk filozof aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bekçilik sınavından önce Cüneyt Arkın'ın sorusunu yapmıştım. O da iki bin yirmi iki senesinde ödül aldı ve iki bin yirmi iki senesinde vefat etti, bekçiliğe çıktı. iki bin yirmi bir senesinde ödül alan Teoman Duralı'yı neden sormasın diyorum. Doğru cevabımız C seçeneğiydi. Tekrar ödülünü de söyleyelim. Bilim kültür alanında ödül aldı. iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri'nde. iki bin yirmi bir yılında UNESCO Dünya Mirası Somut Olmayan Kültürel Mirası listesinde yer alan ve Mart iki bin yirmi iki tarihinde Cittaslow ağına dahil edilen kentimiz aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kıymetli arkadaşlar, bu senenin favori sorusu, en çok beklediğim sorulardan bir tanesi. Hem UNESCO'da Dünya Mirası Somut Olmayan Kültürel Miras temsil listesine ekleniyor, hem de Cittaslow ağına ekleniyor. Ve bakın bu ikisi iki yılda oluyor. Neden çıkmasın diyorum. Doğru cevabımız Erzincan Kemaliye ilçesi olacaktı. Kemaliye kenti. on iki hayvanlı Türk takviminde aşağıdaki hayvanlardan hangisi yoktur diye sorduk. Hemen on iki hayvanlı Türk takvimine bakalım. At, koyun, maymun, tavuk, köpek, domuz, fare, sığır, pars, tavşan, balık ve yılan olduğunu görüyoruz. Tekrar sorumuza geliyoruz. Soruyu hazırlarken başka bir takvimden bakmıştım. Buraya sıçan yazdık. Yani fare de yazabiliriz. Fare diye değiştirelim hatta daha uygun olsun. Fare, tavşan, domuz, maymun bunları okuduk ama kurt yoktur. Doğru cevap E seçeneği olacaktı. ÖSYM'nin de çıkmış bir sorusu geçen ay sordu. Çok güzel bir soru. on Haziran iki bin yirmi iki tarihinde resmi park olarak ilan edilen ve ülkemizin son resmi parkı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Son resmi milli parkı olacak şurası tabii ki. Kıymetli arkadaşlar, şimdi ben güncel bilgiler on videosunda defalarca Derebucak Çamlık Mağaraları Milli Parkı son milli parkımız diye dedim. Video yayınladıktan iki gün sonra Abant Gölü Milli Parkı ilan edildi ve bana hala Derebucak Çamlık Mağaraları Milli Parkı diye sorular geliyor, yorumlar geliyor. Arkadaşlar aman diyeyim, güncel bilgilerde zaten söylemiştim sonuna kadar izlemeniz gerekiyor diye. Son olarak Abant Gölü Milli Parkı ilan edildi. Sınavda buradan sorumluyuz. NASA'da görev alan ilk Türk kadın bilim insanı olan, ODTÜ'de astrofizik bölümünü kuran, Apollo Başarı Ödülünü alan ve iki bin on iki yılında vefat eden bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Çok değerli bizim için. iki bin on iki yılında vefat etti. Apollo Başarı Ödülünü alıyor. ODTÜ'de astrofizik bölümünü kuruyor ve NASA'da görev alan ilk Türk kadın. ÖSYM bunu sormadı. Neden size sormasın? Nokta atışı olur. Çok güzel bir soru olur. Dilhan Eryurt olacaktı. Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyunda yaşayabilen ikinci balık türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. İlk balık türünü ÖSYM sordu. İkinci balık türünü niye sormasın? iki bin yirmi iki yılında keşfedildi. Küçük mercan arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği olacaktı. Kıymetli arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Vatandaşlık ve güncel bilgilerde eksiğiniz varsa tamamlamak için kitaplarımı öneririm. Güncel ve kültürel bilgiler ve vatandaşlık kitabım çıktı. Bunlar dijital ürün. Telefona uyumlu olarak çıkardık. Gmail veya WhatsApp üzerinden sipariş verdikten sonra sizlere gönderiyoruz. Ve güncel ve kültürel bilgiler kitabını alana bu P D F'de hediye olarak veriyoruz. WhatsApp hattımızdan isteyebilirsiniz. Diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.